Bir hafta önce Grand Kartal Otel'e yangın yeterlilik belgesi vermeyen belediye bir hafta sonra veriyor. Bu belgeleri C H P medyası bakın Bolu Belediyesi yeterlilik vermemiş demek için kamuoyuna yaydı. Ancak bu belgelerden usulsüzlük akıyor. Bu elimdeki belge yanan Grand Kartal Otel'in on iki Aralık iki bin yirmi dörtte yangın güvenliği uygunluk raporu alabilmek için Bolu İtfaiyesi'ne yaptığı başvuru. Bu da başvuru üzerine on altı Aralık'ta işletmeye gidip denetleme yapan ekibin doldurduğu form. Gördüğünüz üzere güvenlik önlemleri kapsamında işletme sınıfta kalmış. Belediye yangına uygunluk raporu vermemiş. Ama sonrasında olanlar bir hayli ilginç. yirmi dört Aralık'ta otel işletmesi tekrardan belediyeye bir yazı gönderiyor ve diyor ki ben yangın güvenliği denetimi talebimi geri çekmek istiyorum, iptal edilmesini istiyorum. Bu belediye tarafından onaylanıyor. Siz yetersizsiniz kardeşim demiyorlar yani, iptal ediliyor bu. Devamında işletme on iki Aralık'ta başvuru yaptığı dilekçe üzerinde bir değişiklik yapıyor. üç bin iki yüz yirmi dört metrekare olan alanı yetmiş metrekareye düşürüyor. Bu değişiklikten sonra Grand Kartal Otel yangın güvenilirliği belgesini alıyor. Sadece o yetmiş metrekarelik alandan alıyor. Otel olarak değil de kafe olarak alıyor. E, metrekare düşünce. Yani kafası karışanlar için özetlersek otel başvuruda bulunuyor, reddediliyor. Otel bunun iptalini istiyor, belediye bunu kabul ediyor. Otel tekrar başvuru yapıyor. Denetilmesi gereken alanı da yetmiş metrekare olarak değiştiriyor. Küçültüyor yani. Bu hareketten sonra otel güvenli belgesini alıyor.